Arkadaşlar dizilerin son kısmı olan toplam sembolüyle devam ediyoruz. Toplam sembolümüz budur arkadaşlar. Birden başlayıp n'e kadar olan sayıları topla anlamına geliyor. A bir, A iki, A üçten başlayıp A n'e kadar olan sayıların toplamını kısaca biz bu şekilde gösteriyoruz. Ee, mesela buradaki toplam sembolünün bize anlatmak istediği birden yirmiye kadar olan sayıları topla. Burada işte on ikiden kırka olan sayıları topla. Ee, burada birden başlayıp on ikiye kadar olan sayıların karesini alıp topla diyor bize. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz şeklinde. Ee, burada da ikiden başlayıp ona kadar olan sayıların kübünü alıp topla demek istiyor bize. ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi, dördün kübü altmış dört şeklinde, işte onun kübü bin şeklinde. <clears throat> Burada ise birden başlayıp on sekize kadar, yani on sekiz tane ikiyi yan yana getirip topla demek istiyor. on sekiz tane ikinin yan yana gelip toplanmasını da biz bu şekilde ifade ediyoruz. Burada ise birden başlayıp yirmiye kadar her sayıyı iki ile çarp öyle topla demek istiyor bize. Yani biri iki ile çarptığımız zaman iki, ikiyi iki ile çarptığımız zaman dört, üçü iki ile çarptığımız zaman altı, yani ikiden kırka kadar olan sayıların toplamını da biz kısaca bu şekilde ifade ediyoruz. E, toplam sembolü işte bize e, kısaltma sağlıyor arkadaşlar. Bu uzun işlemi bu şekilde ifade edebiliyoruz. Ee, sorumuz ne demiş? beş artı sekiz artı on bir devam etmiş. altmış ikide son bulmuş. E, toplam, toplamını toplama sembolü ile ifade ediniz demiş. Bakalım arkadaşlar. E, bunu nasıl yapabiliriz? Terimler gördüğünüz gibi üçer üçer artıyor burada. E, ilk terim ilk terimimiz beştir. Mesela yazalım. A birimiz beştir. E, A ikimiz sekizdir. Ee, Burada arkadaşlar beş, üçün bir katının iki fazlası. Burada <clears throat> ikinci terimimiz olan A iki eşittir sekiz ile üçün iki katının iki fazlası. Ee, o şekilde devam ediyor. Bunu toplama sembolüyle nasıl ifade edebiliriz peki? altmış ikiye bakalım. En son terimimiz A N olan terimimiz. O da altmış ikiymiş. Bunu da e, yirmi dersek arkadaşlar üçün yirmi çarpı üç artı iki şeklinde ifade edebiliriz. Bunu, bunları toplama sembolüyle nasıl ifade edebiliriz peki? K deriz. K'mız birden başlar, yirmiye kadar gider. E, parantez içerisindeki ifademiz de üç K artı iki olur. Bakalım şimdi sağlıyor mu? K'ya bir dediğimiz zaman A birimiz üç kere bir üç e, artı iki daha beş oldu gördüğünüz gibi. iki diyelim peki. iki dediğimiz zaman üç kere iki altı artı iki sekiz oldu. Yani biz bu uzun toplama işlemini toplam sembolü ile kısaca bu şekilde ifade edebiliyoruz. Aşağıdaki soruya bakalım. Ee, ne demiş bize? K eksi birden başlayıp bire kadar, yani şurada gördüğümüz ifadeye bir eksi bir yazalım diyor, bir sıfır yazalım diyor, bir de bir yazalım diyor ve bunları toplamamızı istiyor. Yapalım şimdi. K kare artı birdir. Eksi bir yazdığımız zaman eksi birin karesi artı bir, bir, bir daha iki olur. sıfır yazdığımız zaman sıfırın karesi artı birden bir olur. bir yazdığımız zaman birin karesi artı birden iki olur. Bunların hepsini yan yana getirip topladığımız zaman da beş sonucunu elde etmiş oluruz. Bizden istediği de budur arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. <clears throat> Bu soruya bakalım. Bir tane fx fonksiyonu vermiş. X bir eşittir bir, x iki eşittir iki ise demiş. birden başlayıp ikiye kadar xk çarpı fxk ifadesinin eşiti kaçtır? Ee, biz x biri bulalım önce. bir için diyorum buraya. Ee, f bir dediğimiz ifade iki çarpı bir artı üçten beş olur. iki için diyorum şimdi. F iki dediğimiz ifadede arkadaşlar burada iki çarpı iki artı üçten o da yedi olur. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Bu ifadeye bir x bir için yapalım, bir de x iki için yapalım demiş. Çünkü birden başlayıp ikide son bulmuş. Yapmamız gereken x bir çarpı f x bir artı x iki çarpı f x iki. Bizden bunun toplamını istemiş. x birimiz zaten birdir arkadaşlar. x biri ne bulmuştuk? F x biri ne bulmuştuk? beş artı x iki zaten ikidir. Çarpı f x ikiyi biz kaç bulmuştuk? yedi. Buradan da beş artı on dört sorumuzun cevabı on dokuz olur. Ee, bizden bunu bulmamızı istemiş.
Özelliklerimize devam edelim şimdi. Birden başlayıp n'e kadar olan sayıların toplamını biz toplam sembolüyle bu şekil ifade ediyoruz ve sonuca n çarpı n artı bir bölü iki şeklinde ulaşıyoruz. Biz temel kavramlar konusunda zaten bunları görmüştük arkadaşlar. Birden başlayıp n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu. Aslına bakarsanız toplam sembolünü bilmeden de bu işte toplam formüllerini, terim sayısını bulma gibi formülleri bildiğimiz zaman bunları bilmesek de çok rahat bir şekilde soruları çözebiliriz. İkinci özelliğimize bakalım şimdi. A elemandır tam sayılar demiş. N elemandır doğal sayılar olmak üzere. K eksi A'dan başlayıp A'ya kadar gitmiş. K üzeri iki n artı bir eşittir sıfır demiş. Burada söylemek istediği, mesela diyelim ki K'mız eksi yediden başlayıp artı yediye kadar gitsin. K üzeri iki n artı bir eşittir sıfır. <clears throat> Yani şuradaki ifadeye eksi yediden başlayıp işlem yaparız ve yedide son buluruz. Bunların toplamının da sıfır olduğunu bize söylüyor. Burada gözden kaçırmamamız gereken bir şey şu üst ifadesi arkadaşlar. iki n artı bir ifadesi daima tek sayı olur. Tek sayı olmazsa bu özelliği sağlamaz. Çünkü çift olduğu zaman eksiği artı yapar. Ee, tek olursa eksi etkilenmez. Bundan negatif sayı etkilenmez. Buranın kesinlikle e, tek bir sayı olması lazım. Çift sayı olduğu zaman özelliğimiz kesinlikle sağlanmıyor. Buna dikkat edelim. Bu soruya bakalım şimdi. Eksi dörtten dörde kadar k küp ifadesinin eşiti kaçtır demiş. Ee, üssümüz tektir arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yapalım. Uzun e, bir şekilde yapalım ki tam anlayabilirsiniz. Eksi dördün kübü demiş. Ee, ondan sonra artı eksi üçün kübü artı eksi ikinin kübü artı eksi birin kübü artı sıfırın kübü artı birin kübü artı ikinin kübü artı üçün kübü artı dördün kübü. Uzun bir şekilde bunların toplamını bize kısaca böyle ifade etmiş ve sonuca ulaşmamızı istiyor. Arkadaşlar eksi dördün kübü eksi altmış dörttür. Ee, artı diyorum. Eksi üçün kübü eksi yirmi yedidir. Artı diyorum eksi ikinin kübü eksi sekizdir. Artı diyorum eksi birin kübü eksi birdir. Artı diyorum sıfırın kübü sıfır artı birinki bir artı ikininki sekiz, üçünkü yirmi yedi, dördünki de altmış dörttür. Eksi altmış dört artı altmış dördü götürdü. Eksi yirmi yedi artı yirmi yediyi götürdü. Eksi sekiz artı sekizi götürdü. Eksi bir artı biri götürdü ve gördüğünüz gibi toplamımız sıfıra eşitmiş. Bir önceki özellikte de bundan bahsetmiş.
Ee, bu soruya bakalım. Eksi dokuzdan başlamış ona kadar k küp demiş. Yani eksi dokuzdan başlayıp ona kadar sırayla e, bunların kübünü alıp toplamamızı istemiş bizden. Biz bir önceki özellikte neyden bahsetmiştik? Eksi dokuzdan artı dokuza kadar olan e, toplam sembollerinde ve üzeri tek bir sayı olduğu zaman bunların toplamının sıfıra eşit olduğunu biliyoruz biz. Bunu bölelim şimdi. Şu şekil yapalım. K eksi dokuzdan artı dokuza kadar gitsin. K küp diyelim. Artı bir de onun kübü diyelim. Bu ifade üstteki ifadenin aynısıdır. Sadece on sayısını ayrı yazdım buradan. Yani eksi dokuzdan dokuza kadar işlem yapayım. Ondan sonra da onun kübünü alayım. Yani üstteki ifadenin eşitidir. Hiçbir farkı yoktur. Ee, özelliğimizden biliyoruz zaten. Şu ifademiz sıfıra eşittir. Çünkü eksi dokuzdan artı dokuza kadar gitmiş. Üstü de tek sayıdır. Buranın sıfır olduğunu biliyorum. Geriye sadece onun kübü kalmış. O da bin sonucunu verir bize. Burayı da geçiyorum. Bu soruya bakalım şimdi. <clears throat> Birden başlayıp on ikiye kadar sayıları topla demiş. Toplam sembolünün e, bize söylemek istediği ve bizden istediği şey bu. Bunu nasıl yapıyorduk? N çarpı n artı bir bölü iki şeklinde yapıyoruz. N'imiz on ikidir. Yani on iki çarpı on üç bölü iki. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman altı olur. altı çarpı on üçten altmış, on sekiz daha yetmiş sekiz sonucuna ulaşırız. Ee, toplamının eşiti kaçtır demiş. Bunu da nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Toplam sembolüyle göstermeye çalışırsak. Birden başla demiş. ona kadar olan sayıları topla demiş. E, bunu da üstteki formülün aynısıyla yapıyoruz. N çarpı n artı bir bölü iki şeklinde. O da on çarpı on bir bölü iki olur. E, sonucumuz elli beş çıkar arkadaşlar. E, toplam sembolünde de bilmemiz gereken bunlar. E, diziler konusunu bitirdik bu şekilde. E, bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.